Hoca mı? Oğlanı okusun, üflesin falan diye mi? Düzelmez ki bu. Artık böyle bu.
Yok ya öyle hoca değil.
Ha matematik hocası. Matematikten sıfır almış babacığım ya. Ya sıfır alınır mı ya? Ya insan tesadüfen işaretlese bir alır, iki alır. <laughs> Sıfır almış. Allah'tan eksi beş almadı bu gerizekalı.
Yahu okul hocası değil ya. Ya kaç yaşına geldi daha milli olamadı. Sürekli anasının nenesinin dizinin dibinde biçki dikiş muhabbeti çok sakıncalı.
Ha.
Böyle delikanlı olmaz. Genç bir hanım bulucu, tecrübeli ama çok fazla profesyonel olmayan, mesleki deformasyona uğramamış, amatör ruhunu kaybetmemiş. Belli bir meblağ verecek ama Orçun bilmeyecek. Bunlar bir süre e, sevgili gibi arkadaşlık edecekler.
Ha. Oh, vallahi hayat buna güzel. Okuluna bir villa parası gömdüm. Her ay bir cep telefonu alınıyor. Bilgisayarıydı, üç D plazmasıydı. Ha, bir de Küçük Prens o işi yapacak diye üste para vereceğiz. Öyle mi? Ya babacığım, bu nedir ya? Oh, hoppala paşam, mal kara keşan.
E, sen bulabilir misin böyle bir hoca?
Oo, kelin merhem olsa ke, kendim ben ne anlarım bu işlerden ben babacığım? Mazbut bir insanım ben. Yani ya boş ver babacığım ya. Yarın bir gün evlendiririz. Karısı bedava öğretsin bir zahmet. Bir de onun o işiyle ben mi uğraşacağım ya? Allah Allah. Müsaadenizle babacığım ben müşteriye gidiyorum. Ölçü alacağım. Saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Baş tacısınız.
Fıs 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 fıs. Tamam. Son iki, üç, dört.
Yoldan geçti bir fıstık, kafadan biraz kaçık. Fazla kıvırma kızım, bak yakalarsam.
Bak yakalarsam tık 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 tık.
Alo.
Zerrin, tutsana kızı, bırakmasana.
Ben seni sonra ararım gülüm. Selahattin abi. Sen bu kızı kaç kere bıraktın gerçek hayatta? Bana bu konsepte eleştiri yapmaya hakkın var mı acaba?
Ne alakası var lan? Ne alakası var? Düştük kafasını kıracak.
Ee, kalbi kırılacağına.
Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. İyi misin benim canım?
İyiyim ben ya, iyiyim. Acık çarptım. Zaten zamanında çok darbe yedi benim kafa. Bir şey olmaz. Bakır gibi biliyor musun? Böyle vurdukça <laughs> sağlamlaşıyor.
Biz giyiniyoruz kızlar.
Tamam ana, tamam televizyon.
Tülay'ım, e, koreografimiz çok kral oldu da sen niye sonunda düşüp benim kucağıma bayılıyorsun?
Bayılmıyorum ya. Tiyatro egzersizi o gülüm. Çağatay Hocam öğrettiydi. Böyle arkanda oyuncu arkadaşın varsa, onun kucağına bayılıveriyorsan güveniyorsun demek.
Adam seni kucağına mı bayılttı? Ne döndü lan o derslerde öyle? Ha? Açık kola falan içirtmedi değil mi?
Şimdi şarkıda yakalarsam dediği için hani sevgilin seni havada yakalıyor. Güvenebilirsin manasında. İnce anladın?
Bizim lokale gelen öküzler bu mesajı alacaklar mı hanım? Kolumdan bileziği yürüten müşteri var. Şimdi bu adamın senin güven temalı oyunculuk egzersizinden hislenme ihtimali ne sence?
Biz o öküzlere mi yapıyoruz bu elektronik müziği Hazer'in? Biz Lady Gaga, Hande Yener, Ankaralı Turgut komüne kütlesine sesleniyoruz. Kısmetse bu şarkıya single yapacağız. Ama ilk performansımız çok önemli. Hı. Selahattin'in yarın gece geliyor değil mi?
Geleceğiz herhalde. Eşek değiliz. Lady Gaga, Hande Yener, Ankaralı Turgut kütlesinin bir yerine isabet ediyorumdur herhalde.
Kız çok heyecanlı. Bir daha mı prova alsak? Hadi.
Yetti, yetti. Gözünü seveyim, yetti. İki haftadır bu dansı seyrediyorum ben ya. Vallahi çıkar ben dans ederim o derece yani. Al, al bak, al. Bir, iki, üç, dört. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan, yakalarsam tık tık. <laughs> Ha, tabii şimdi burada teorik olarak Zerre'nin kucağında olman gerekiyor. Ama telefonu çalarsa doğru Taksim ilk yardıma.
<laughs> Kız vallahi maymun gibi aynısını yaptı, görüyor musun?
Teveccühün. Şimdi bazı denyolar yavaştan voltalarını alırlarsa vatandaşın işi gücü sevişesi vardır belki.
Halk Tülay'ın evini doldurdu, vatandaş manitasıyla sevişemiyor.
Brokoli mi, patlıcan mı, lahana mı Selahattin?
Ne bileyim ben, kabzım almayayım.
Ya ama sonra pişiriyoruz, yemiyorsun. Onun için geleyim bir bir sorayım dedim ne alayım diye.
Ha, ben bu akşam yokum zaten. Bu şey var.
Ne var?
Adıyamanlı Genç İş Adamları Derneği İşbirliği Konseyi Destek Toplantısı yok mu?
Var mı?
Adıyamanlı Genç İş Adamları Derneği mi?
Ha, beğenemedin mi? <laughs> Yaşlandık mı yoksa reis ya? Ha? <laughs> Hadi, hadi, hadi bakalım. Evli evine, köylü köyüne, evi olmayan <laughs> İş Adamları Derneği'ne. <laughs> Haydi bakalım.
Nerede o derneğin yeri?
Ee, şeyde, e, Şişli'de.
Neresinde?
Bu şey yok mu durak?
Hangi durak?
Allah Allah! Sürmeneli Sherlock Holmes. Sanki söylesen bileceksin yani.
Evet, ben Şişli sakiniyim. Uydu haritası gibi bilirim. Neresinde bu durak?
Neresinde Selahattin?
Mezecinin oradan gir hemen şey yaparlar.
Hangi mezeci?
Ya sen mezeden ne anlarsın sen? Akşamcı kültürün mü var senin? Sabah akşam çay, sabah akşam çay. Beyninin lobları demlendi senin. Şu, şu, şuna bak. Şuna bak ya. Teyinden gözlerini kırpamıyor ya.
Gözümü kırparım kırpmam o senin problemin değil. Ama böyle öyle bir dernek örnek bilmiyorum Şişli'de hemşerim. Bir yanlışın olmasın.
Sen artık içme. İçme. İçince sapıtıyorsun sen. Ya sen de gözlerini pörtlete pörtlete bakma öyle Gülistan. Aa!
Yok canım. <clears throat> Ee, benim aklım ne pişirsem diyerekten orada kalmış. Demek öyle Selahattin, akşama bize katılamıyorsun. Oldu, oldu. Hemşehrilerine selam söyle. Patlıcan o vakit. Kurban olurum ben. Oğlucum ders çalışa çalışa gözünün feri söndü ya. Yok.
Ya o zaman ben az çıkıp dolaşacağım.
Aa, nereye Şehmuz?
Yahu içim sıkıldı. Şöyle bir hava alıp dondurma alıp geleceğim. Haydi eyvallah.
E ben de yavaş yavaş kalkayım o zaman.
Sen nereye oğlum?
Ee, iş adamları şeysine söz verdim. Ş- şimdi gitmezsem ayıp olur, beklerler.
Hmm.
<laughs>
Sağlıcakla.
Hoşça kalın.
Ben de ne yapayım? Çıkayım biraz.
Sen nereye oğlum?
Ee, Ahmet abiyle biz bu akşam sinemaya gideceğiz de şeye... E, Yedi Samuray.
Ay öteki altısını seyrettiniz mi ki? Ayol nasıl vakit buluyorsunuz böyle şeylere? Ha? Maşallah, maşallah.
Ee, anneciğim, ben de markete gidiyorum kapanmadan. Eksikler vardı da. Haydi.
Bence bir parti var ve bir tek biz davetli değiliz.
Ay sakin ol canım.
Karışma, yıkacağım burayı!
Ne oluyor lan?
Ah, Selahattin!
Ne oluyor?
Zerrin diye isimlendirdiğimiz memeli hayvan aniden gelmemeye karar verdi anam. Koreografimiz çöktü, biz de altında kaldık.
Hmm. Niye gelmiyormuş ya?
Ortaokul arkadaşının çok önemli bir müsameresi mi neyi varmış? Hangi gerizekalı nerede striptiz yapıyorsa aniden benden mühim oldu. Bütün hayallerim yıkıldı Selahattin.
E o iki kalas dans etse yetmiyor mu?
Yetmiyor adam.
E niye? Tiyatro dediğim bile iki kalas bir heves.
Selahattin sen benim işimi ciddiye almıyorsun. Sonra da kimin kucağına düşeceğim? He? Dans var. Tumbayı kim çalacak?
Hmm.
Tamba tumba esmer bomba deyip konuyu kapatamıyor muyuz? Ee, kapatamıyoruz. Ne bileyim ya, başkası çıksın kızlardan.
Koreografiyi gizli tuttuk. Hiç kimse bilmiyor ki. Hem millet işinde gücünde konsomasyonunda. Selahattin.
Hmm.
Sen çıksana Zerrin'in yerine.
Oo, Tülay Hanım'ın kafası provalardaki darbelerden kalıcı hasar almış. Hadi, hadi hemen taksi ilk yardıma. Hadi toparlan.
Ya kız kostüm var. Kafanda kask var. Vallahi kimse tanımaz.
Ya manyaklaşma Tülay.
Ya vallahi yaparsın.
Ya acayip acayip konuşma.
Ya Selahattin hareketleri de biliyorum.
Tülay delirme.
Ya yaparsın kız dört dakika ne olur.
Saçmalama lan! Yahu benim canım, bak ben koskoca bir iş adamıyım. İste sana dans grubu tutayım, Bolşoy balesini getireyim ama bizzat ben kendim dans edemem.
Ya ne güzel yapıyordun Selahattin ya. Ulan ben seni böyle ağlarken görsem var ya böbreğimi veririm ya. Ne var? Kimse tanımayacak. Kafanda şapka, yüzün kapalı. Dört dakika sallanıp ineceksin ya.
Tülay bak.
Ya ben senden başka kime güveneyim de bırakayım kendimi arka arka?
Yahu benim canım, güzelim, ulu manita. Ya ne işin var benim pavyon sahnesinde sarhoşların karşısında ya?
E benim ne işim var? Ben her gece çıkıyorum ya. Benim ne işim var? Başımda biri olsun, bana sahip çıksın, ev açsın. Ben de elektronik müziğime vereyim kendim isterdim ama olmuyor işte.
Oo, benim canım şimdi ama ama.
Ya Selahattin ben sana hayatımı veririm. Sen bana dört dakikanı vermiyorsun anam ya.
Bu mu kask?
Vallahi bu. Abi vay. Kimse tanımayacak Selahattin, sana yemin ediyorum. Vallahi harbi tanımayacaklar.
Ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, bitmiyor bugün. Bitmiyor bugün.
Allah!
Allah bize akıl fikir versin.
Aşkısı, aşkısı.
Şimdi efendim bizim ihtiyacımız olan toruna göstermelik bir sevgili. Bir çeşit rol yapacak yani, o şekil bir şey.
Son iki, üç, dört.
Tık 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 tık. Yoldan geçti bir fıstık, kafadan biraz kaçık. Fazla kıvırma kızım, bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık tık. Bak yakalarsam tık tık tık. Bak yakalarsam. Bak yakalarsam tık tık tık.
Böyle janjanlı takım elbiseli böyle. Ondan saçlarını arkaya doğru tarıyor. Evet. Efendim böyle, böyle piknik tip kısa boylu bıyığı var bıyığı. Ha. Ha.
İçeride.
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 Ne yorgan kaldı ne yastık, bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık, bak yakalarsam tık tık tık, bak yakalarsam tık tık tık, bak yakalarsam tık tık tık. Bak yakalarsam tık tık tık. Bak yakalarsam tık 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 tık. Bak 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 tık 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 tık. Bak yakalarsam tık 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 tık.
La! La! Allah belanı vermesin Selahattin bu devirde hiç kimseye güvenmeyeceksin ha.
Allah, Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin.
İş ısmarlıyor.
Selahattin? Ne yapıyorsun sen burada?
Bak, ben Adıyamanlı iş adamları
Babamı mı takip ettin?
maalesef.
Ne yapıyor burada Selahattin?
Şimdi ben söylemek istemedim ama e, bu aralar bazı şüpheli telefon konuşmalarını yakaladım. Gülistan ve takip ettim kendisini. Şimdi beni alakadar etmez <clears throat> özel hayatıdır. Ee, belli ki mutsuz, mutsuz. Felekten bir gece istedi veyahut merak etti. Beşer şaşar. Eğitim cahilliği alır, erkeklik baki kalır. Şimdi Gülistancığım, herkesin evliliği, cinsel hayatı bizim gibi değil Gülistancığım. Bari dedim, yalnız bırakmayayım.
Ha, ay yeminle şoke oldum ya. Elim ayağım titredi böyle.
Hayır, yaşlı adam. Bir el atan olur, senet imzalatan olur, bir şey olur. Bu işin mafyası var, mufyası var, şeysi var. Ee, yani ben böyle uzaktan, çaktırmadan, yüz göz olmadan keseyim dedim. Yani ne olur, ne olmaz.
Ah, Allah korusun Selahattin. Ah babacığım, ah babacığım. Cihangir babamı da bozdu Selahattin. Ne yapalım biz şimdi? Ha?
Bırak gelsin, istediği zaman gelir.
Ha öyle mi diyorsun? İyi. Ben de dedim, çok affedersin bu Selahattin dedim acaba bir yerlere mi gidiyor? Öyle peşine düşeyim dedim.
Allah düşürmesin, Allah düşürmesin Gülistan, senin de bu kıskançlıkların yani hani bitirdi bizi yani vallahi. Hadi yürü gidelim. Hadi gidelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Selahattin abi.
Ha. <laughs> Gülistan, üç beş kuruş para veriyorsun, bir gecede abileri oluyorsun. Ya yalan dünya, vallahi yalan dünya. Bittim ben. Bittim. Ay sen dansına Tülay. Babacığım vallahi merak ettim.
Fazla merak kediyi öldürür. Bir İngiliz atasözü.
Hmm.
Sen bilmiyor musun Orçun'un olayı için koşturduğumu?
Evet yani.
Asıl ben şimdi seninle bir şey konuşacağım.
Öyle mi? Hava bir ağırlaştı mı ne? Sanki omzumdan böyle birisi bastırdı gibi oldu.
Normaldir.
Evet.
Bu gece ben de çok enteresan şeyler gördüm. Bu ailede hiç görmeyeceğim zannettiğim şeyleri gördüm. Biz hep bir komedinin içinde yaşıyormuşuz ama ben esas trajediyi gördüm.
Evet. Üzerinden zaman geçmiş trajedilere komedi diyorlar. İsterseniz bırakalım üzerinden zaman geçsin. Sonra hep beraber güleriz babacığım.
Damat, bana bir hesap ver bakalım.
Evet.
Ahmet, yahu batakhanelerde çalışıyormuş.
Ne? Ne? Ahmet, Ahmet'i?
Evet, Ahmet senin kardeşin, bizim akrabamız, bir yerde ciğerimiz. Batakhanelerde dans mans yapıyormuş yahu.
Ne, ne diyorsun babacığım? Ne, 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 ne diyorsun babacığım ya?
Yahu oğlum sen ne biçim kardeşsin yahu? Bu çocuğun bir ihtiyacı varsa onunla ilgileneceğin. Gerekirse şirkette iş vereceğin. Çantasını gizlice açıp bakacağın, gerektiğinde para da koyacaksın, bir şeyler yapacaksın yahu. Ayıptır, günahtır. Bu çocuk sanatçı, sanatçı. Yahu her şey olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Senin gibiler bunu anlamakta zorlanıyor. Herhalde yazıp duvara asmak lazım.
Ha, çok özür dilerim babacığım. Mırıl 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 mırıl.
Tamam yahu, mırıldama. Bitti.
Mırıl mırıl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.